Yeni bir hikaye başlıyor.
Vallahi çok sağ olsun.
Melike ve evi.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Oğlum ne inatçı eşeksin ama.
İn.
Oh tamam. İyi güzel, bunun envanter
Ay, vallahi
Hadi gidelim.
oldu.
cidden Allah'a şükürler olsun eve geldik ya.
Native speaker. Speaker?
<laughs>
Ama bakarsan yalan söylemekle aram.
Ne anlamda speaker? Ben anlamadım kanka.
Bu ne bu? Benim eşeğim mi?
Yok, o benim eşeğim.
Ne bu, eşek mi?
Dayanamadım gene. Versene bir tur daha Melike abla.
Al. Nasıl yiyeceğim? Ha.
Buradan zıplayamıyoruz.
Buraya gelmeyin, bu şeker kamışlarının arka <laughs> tarafına gelmeyin.
Ha. Speaker hoparlörle o gürültü yapıyor demek istemiş. Boş konuşuyor gibisinden bir şey demek istemiş demiş.
Benim çok biliyor. O zaman böyle anlatsaydın. Ne bunu İngilizce mi anlattı bunu?
Yok, benim chatimdeki adam diyor size.
Ha. Haruncum teşekkür ederim.
<laughs>
Bunları nasıl besliyoruz acaba ya?
Altınlarımı giyeyim bugün.
Besleyebiliyor muyuz? Yo, aksolotları öldüremem.
Pantolonum var.
Sanırsam meyveyle.
100 TL için aksolotları öldürür müsün diyor. Kanka öldüremem ya, <laughs> kusura bakma.
Evet.
Atarsa ben öldürürüm.
<laughs>
Direkt orayı TNT ile patlatabilirim ya. Benlik bir
Hayır hayır hayır. Öyle bir şey yok.
Onunki verimlilik 2 veriyordu o yüzden.
Sait IBAN at diyor. Sait gelip chat'e IBAN atsana abi.
Ham demiri de
<laughs>
Saçma sapan konuşmasın ya.
o buraya atılmıyor ki.
TR.
500 lira 4 aksolotu öldürmen için diyor.
Şeyim yok, kömürüm yok. Varmış.
Ben 300'e yaparım. 300'e yaparım.
Melike öldürür müsün?
O alanı da yok ederim.
Neyi öldürür müyüm?
Aksolotları da yok ederim.
500 liraya aksolotları öldüreceğim.
Ben o adamla hiçbir işbirliği yapmam.
<laughs>
Bülent Ersoy'un sol neden seni rahatsız ediyor ki yani anlamıyorum.
Hayır hayır hayır. Bülent Ersoy'un sadece. Sol sağ fark etmez.
Aa, onu bak. Artı evi yakarım. Yakarım. 400 liraya. 400 liraya evi de yakarım.
Oğlum sen chat okuma git lan. <laughs> Sen geri çık ya.
Maden eritme ocağı.
Banlayamıyoruz mu seni? 500 liraya dayak yer misin Sait? Sadece bunu soracağım abi.
3 3
Burada çok ciddiyim soru.
Zaten bedavaya da yiyor.
0 0 8 2.
Olmuyor galiba ya. Bakayım kazandık mı?
Şimdi şunu kırayım.
Bütün hayvanlarını 500 liraya öldürür müsün diyor. Sana bir teklifte bulunmuş.
Okudum zaten. Bana demiyor ki, sana diyor.
Fırını ortaya koy.
Benim hayvanım yok.
Ha. Doğru diyor. Yo, senin var.
Taşları aşağı koy.
Ya onlar Nuh'un gemisi gibi düşün.
Kalan kısımlara demir.
Son çare. Hiçbir hayvan kalmaz.
Kanka bak şimdi Sait'in şurada birkaç tane mülteci hayvanı var.
Olmadı.
Onlara bir mülteci kampı hazırlamış. Bütün hayvanlar diyor ya. Seninki benimki dahil.
Bir kere daha pişireceğim.
Bizi kıtlığa sokacak 500 lira için ama. <laughs> Şurada bir yerde olması lazım.
Şimdi fırın ortaya.
Aynen burada bak. Bunlar Sait'in gizli hayvanları.
Şu üçü şöyle, şu da şöyle. Onun da be böyle.
Gördüğünüz üzere burada tavuklar, şurada koyunlar var. Şurada da inekler falan mı? Domuz vardı ha, bir tane domuzu var.
Lavla pişirecektim değil mi?
Diyor ki kill all animals, stay in the nether for 1 hour for 600 TL.
Yine de bunları da kullanayım ya. Ne olacak? Cidden hızlı yapıyor.
O adam İngiliz ama TL'yi kullandığımız hala
Tamam.
İki kere de for kullanıyor.
kesinlikle kesin.
Melike,
Efendim.
bütün hayvanları öldürüp bir saat boyunca Nether'da kalır mıyız?
Bir saat boyunca Nether'da kalırız.
Karşılığında 600 TL. Karşılığında bütün hayvanları da öldüreceğiz buradaki.
Tamam, öldürürüz. <laughs>
<laughs> Ya bunlar böyle işte. Bunlar böyle. Para için hayvanını satarlar. Tüm hayvanları öldüreceğiniz ve Nether'da bir saat kalıp Ender Dragon'u keseceğiniz 1000 TL. Şimdi Ender Dragon'u bir saat içinde mi kesmemiz lazım? Bir saat Nether'da kaldık.
Hızlı pişecek. Böyle her şeyden hızlı.
Tamam, okeyim. Sonra gidip Ender Dragon'u keseceğiz.
Atacak mı?
Valla şu an atarsa hemen başlarım.
Atmazsa?
Hemen işe koyulurum. Bak Sait de katıldı zaten direkt.
Şu an atarsa ben de hemen. Bütün her şeyimi bırakır başlarım. Her şeyi bırakır öyle yaparım.
<laughs> Sait gene ayrıldı.
Yo yo, buradayım.
Az önce bir koptum diyor. Ya demin sen demin görecektin ya.
Kanka yayını bitirmeden Ender Dragon'u keseceğim. Söz veriyorum. Bir saatte Nether'da kalacağım. Yani bunu yapmamız muhtemelen 2 ya da 3 saat sürecek. Sen bilirsin yani çünkü biz daha
Şeyler oldu.
Ender portalını. Ama bir saat Nether'da bir yere saklanmayacaksınız.
Oradan gelene kadar
Full gezeceksiniz. Gezeriz kanka. Biriniz bile ölürse teklif biter diyor.
Aa, ben gelmeyeyim o zaman.
Kanka şöyle bir şey söyleyeceğim o zaman. Nether'a gideriz. Bir saat boyunca gezeriz. Ölmemeye çalışırız. Hatta orada maden falan bir şeyler buluruz biz yapacak. Portalı da bulmaya çalışırız. Portalı da buluruz yani. Onun süresi yok biz zaten. Yalnız hayvanları parayı göndermeden öldürmem. Bir de yatarsan artık Melike. İstersen yarın yapabiliriz. Ne oldu, uyuduk mu biz?
Uyuyabiliriz bu arada.
Uyuyamayız artık, bitti çünkü de o yüzden sordum.
Sabah olmuş. Tamam.
Yarın yaparım kanka. <laughs> Sait köylüleri de öldür diyor.
Şurada bir de ekmek yapayım.
Mümkün değil.
Sait bu arada öldürmez.
<laughs> 1000 lira diyorum diyor.
Anca böyle direkt hesabıma 1000 daha atacak da öyle yani atarım yani şey yaparız yani.
<laughs> Neyse Sait'in hayvanlarını öldürürüz de köylülere dokunamayız. Onları göstereyim yine de sana. Ya. Ha, ama bak bunlar kasılmış köylü yani. Bunlar baya ne vardı Sait bunlarda, verimlilik falan vardı değil mi?
Ya büyülerin neredeyse hepsi var. Verimlilik 5 var.
Bu ne lan, biri botunu düşürmüş burada.
İşte ipeksi dokunuş var.
<laughs> Yerde elmas bot buldum.
Ben attım onu.
İyi birleştireyim bari. Sait'in hesabına 1K'yı gönderdiğin an direkt olarak bu köylülerin hepsini yok eder. Miş öyle dedi.
Baştan aşağı.
Beni
Bu köyü komple ama. Köylüleri de değil. <laughs>
Ben oyuna sıfırdan başlarım 1000 lira.
1000 lira Sait ya, 1000 lira bana at, köyü komple <laughs> entileyelim kanka.
Ya ben nasıl bileyim ne bileyim.
Abi o zaman şöyle yapak direkt. Tüm hayvanlar golem, köylüleri öldüreceğiniz önce.
Türk müymüş ya o? Allah Allah. Ne konuşuyor? Allah Allah.
Sonra 2 saat timer kuracağım. Hepiniz full demir set, demir itemlerle oyunu bitirmeye çalışacaksınız. 1000 lira.
Baba 1000 liraya at yapalım ya bak. Yani bunda bir sen at yapalım ya biz önce para sonra iş. Allah Allah. Yoksa oyun duruyor yerinde.
4 kişiyiz.
Gaflete düşmeyin, gaflete.
Arkadaşlar merhaba.
Gaflete düşmeyin. Sana şöyle söyleyeyim. Biz site'ı zor tutuyoruz. Eğer site'ı tutmazsak muhtemelen 10 dakika içinde bitmişti zaten. Ben daha ilk toprak evimi yapmadan site bitirirdim muhtemelen.
Tohumları şöyle koyayım.
Hepiniz gideceğiniz Dragon'a, biriniz ölürse biter ama. Ya şimdi Melike'yle bu çok zor bir ihtimal ama yapabiliriz diye güveniyorum kendime.
Şimdi işin rengi değişti hocam.
Ha, şimdi işin rengi değişti.
Bence güzel challenge olur. Olabilir bu arada. Ya ama 2 saat içinde zor gibi ya. Biz çünkü daha portalı bulacağız dedim ya. İsterseniz portalı bulmaya çalışalım mı? Ne lazım bize? Blaze çubuğu lazım değil mi?
Ben kale arıyorum. Blaze çubuğu lazım.
Şu an en şeyde misin? Nedir mısın?
Aha.
Kusura bakma, çok alışık değilim chat.
Dur ben de geliyorum. Gel ismimi görüyorsun zaten.
Maviye, ay maviye diyorum. Sait'e ne zaman yol sorsam Melike abla oku takip et diyor.
<clears throat> Tüm hayvanlar. Bir dakika. Bir dakika. Yarın saat 7.30'daki challenge'ımız. Tüm hayvanları öldüreceğiz. Köylüleri, golemleri öldüreceğiz. 2 saat içinde oyunu bitireceğiz. Oo bir dakika, ok yay yasaksa sen demir set falan demiştin ya. Ok yaysız nasıl öldüreceğiz ki biz onları?
Ya imkansızlık istiyor işte ya, yapamayacağım. Yatak matak patlatıyorlar ya, öyle öldürürüz.
Bir de yani
Taktik bunlar hep taktik, yatak patlatarak.
demir seti kaldıralım mı?
Hiçbir zırhsız oyunu bitirirseniz size 10.000 lira arkadaşlar.
Kabul.